Tamam. Kapı açıldı. Sizi babasını içeriye davet etti. Yaprak mı o?
Evet.
Evet. Baba kızın kavuşması. Ay Ömer Bey nasıl ağlıyor ya? Salona geçtiler.
Tamam.
Bir baba kız. Ben bir aradan çekildim. Bir baba kız konuşun bakayım. Bir tanıklık etmek istiyorum.
Konuş. Yedi yıldır işte bu anı bekliyordum.
Yaprak bir...
Şükür kızımın
Yaprağa bir mikrofonu verelim. Yaprak sonunda...
kızımın şey
Heh. Buyurun. Yaprak utanacak bir şeyin yok ki. Niye yüzünü göstermiyorsun? Bak burada Yağmur ağlıyor.
Utanmakla alakası değil. Utanacak hiçbir şey yapmadım ki ben.
E o zaman tam yüzünü göster.
Ağlayabilir.
Sırtını niye dönüyorsun?